Bandırma, Marmara'nın şirin bir ilçesi. Marmara Denizi'nden Ege Denizi'ne kadar uzanan ve mümbit toprakları olan Balıkesir ilinin önemli bir sahil şehri. Bandırma, modern binaları, muntazam yolları, istasyon ve liman tesisleriyle günden güne gelişen bir şehrimizdir. Bunda elbette Bandırmalıların da büyük hissesi var. Marmara'nın en işlek limanı Bandırma'ya yakın yerlerde birçok turistik bölgeler de bulunuyor. Erdek ve Marmara Adası turistleri kendine çeken cennet gibi yerlerdir. Tarihi yerler bakımından da Bandırma havalisi çok zengindir. İşte böyle her bakımdan zengin bir bölgenin çevrelediği Bandırma'nın kültürsever halkı ve kurumların her birinin bir ucundan tutmasıyla şehir bir güzel eser daha kazandı. Modern bir lise binası. Bu bina, Bandırmalıların 25 kuruşlarıyla meydana gelmesi bakımından da ayrı bir önem taşımaktadır. 32 dershaneli modern lisenin açılış töreni 2 Mayıs'ta yapıldı. Törende Milli Eğitim Bakanlığı mensupları, davetliler, liseye kavuşmanın heyecanı içinde bulunan Bandırmalılar ve buradan feyiz alacak öğrenciler hazır bulundu. Bu münasebetle yapılan konuşmalarda eğitim seferberliğinde örnek bir hareketle meydana getirilen eserin hizmete açılmasının önemi üzerinde duruldu. Bu güzel eser için uyanık ve yapıcı bir şuurla tekmil imkanlarını milli eğitim davası için seferber eden Bandırma Kaymakamı'na, 6. Hava Üssü Komutanı'na, 1. Ordu Ordinat Dağıtım Komutanı'na, Lise Yaptırma Derneği Başkan ve üyelerine, ayrıca çeşitli mali güçlüklere rağmen işi bitirmeyi memleket hizmeti sayan müteahhit, teknisyen ve işçilere teşekkür edildi. Törenin önemini belirten konuşmalardan sonra kurdele hayırlı ve uğurlu olması temennisiyle kesildi. Davetliler 32 dershaneli bu modern lise binasını gezmeye başladılar. Bu arada okul hakkında ilgililer tarafından geniş bilgi verildi. Yepyeni olarak çocuklarımızın hizmetine sunulan bu eserin güzelliği ve araçlarının ömrü çocuklarımızın kültür ve vatanseverliğiyle oranlı olacaktır. Atatürk gençliğinin yapıcı, koruyucu ve uyanık şuuru içinde gençlerimiz bu yuvadan feyz alacaklardır.
Törenden sonra öğretime açılan Bandırma Lisesi'nde çocuklarımız öğretmenlerini dikkatle dinleyerek öğrenimlerine devam ediyorlar. Bu eser Bandırmalılara hayırlı olsun. Karaman, Orta Anadolu'nun şirin bir ilçesi. Bir hayli tarihi eserlerin bulunduğu belde. İşte Karaman Kalesi. Selçuklular tarafından 12. yüzyılda yapıldı. Karamanoğulları devrinde 1356'da onarıldı. Bugün ortada yalnız iç kale kaldı. Aktekke, Madir Mevlana Camii. 1371 yılında Karaman hükümdarı ve Nefise Sultan'ın kocası Alaaddin Bey tarafından yaptırılmıştır. Yunus Emre Camii, 1349 yılında yapılmış olup bitişindeki türbede Yunus Emre'nin kabrinin bulunduğu iddia ediliyor. Araboğlu Camii, ejder başlıklı, oluklu ve orijinal kemerleriyle dikkati çeken caminin kapısı ve çevresi motiflerle süslüdür. 1374 yılında Karamanoğulları tarafından yaptırılmıştır. Binbir Kilise, Karaman'ın 30 kilometre kuzeyinde, Karadağ eteklerinde Hititliler zamanından kalma anıtlar, 3, 4. ve daha sonraki yüzyıllardan kalma Bizanslara ait yüzlerce kilise, sarnıç, saray ve kale harabeleri bulunuyor. Tarihi değeri yanında, tabii güzellikleriyle de ilgi çekici Karaman'ı önemli kılan faktörlerin başında, Türk dilinin devlet dili olarak ilk defa Karaman'da kabul edilmiş olması gelir. Bu münasebetle her yıl 2 Haziran'da törenler yapılır. Bu yılda Türk dilinin resmi dil olarak kullanılmasının 686. yıl dönümü törenlerle kutlanırken, Karaman süslenmiş, evler ve dükkanlar bayraklarla donatılmıştı. Cumhuriyet alanında yapılan törende davetliler ve kalabalık bir halk topluluğu hazır bulunmuştur. Törende hatipler günün anlam ve öneminden, Karaman'ın özelliklerinden ve tarihi eserlerinden bahsetmişlerdir. Karamanoğlu Mehmet Bey'in 686 yıl önce bugünden sonra divanda, dergahta, bergahta, mecliste ve meydanda Türkçeden başka dil kullanılmayacaktır sözü bu suretle dil birliğine çığır açmıştır. Bu münasebetle konuşmacılar Türk dilinin takip ettiği seyri, özellikle Karamanoğlu Mehmet Bey'in Türk dilinin yayılışındaki büyük hizmetini belirtmişlerdir.
Cumhuriyet devrinde de Atatürk bu konuyu önem ve cesaretle ele alarak Türk dilini kurtarmış ve böylelikle 686 yıl önce aynı konuyu işleyen Karamanoğlu Mehmet Bey'in ruhunu şad etmiştir. Türk dilinin resmi dil olarak kullanılmasının 686. yıl dönümü münasebetiyle Karaman'da sergiler de açılmıştır. Önce Türk Dil Kurumu tarafından düzenlenen ve kurumun 30 yıllık çalışmalarından örnekleri teşkil eden kitap sergisi Karaman Genel Kitaplığı'nda açıldı. Daha sonra Çinilerle Vakıf Binaları adlı bir sergi açılmıştır. Bu sergide de tarihi Türk Çini sanat ve eserlerinden panolar ve resimler teşhir edilmiştir. Eserler hayranlıkla incelenmiştir. Türk dilinin resmi dil olarak kullanılmasının 686. yıl dönümü dolayısıyla Türk ordusunun kahraman mensupları da bando eşliğinde silahlı gösteriler yapmışlardır. Böylece Türk dilinin resmi dil olarak kullanılmasının 686. yıl dönümü zengin bir programla kutlanmış oldu.